Buraya da ilaçlama yap. Affedersiniz, dışarıda bekler misiniz lütfen? Feride?
Özür dilerim masör.
Ne oldu Ferideciğim? Sen dün gitmemiş miydin? Ben öyle gördüm.
Gitmiştim. Sonra bir iki parça eşyamı unutmuşum, onları almak için geri döndüm. Havada kararınca burada kaldım. Ama şimdi hemen gidiyorum.
Tamam, tamam. Feridecik?
Gidiyorum masör.
Teyzene gidiyorsun değil mi şu tatlı hanıma?
Bu defa Ayşe teyzeme gidiyorum. Tekirdağ.
Ne güzel. Yalnız bu mevsimde serin olur orası. Kalın giysilerini alsaydın yanına.
Benimkiler yazdan kalma. Ama Müjgan ablam var orada. Onunkilerle idare ederim.
İyi yolculuklar Feridecik.
Merci. Bunlarla anca yazı tura oynarım ben. Bilmem farkında mısın ama benim gidecek hiçbir yerim yurdum yok.
Senin yurdun benim.
Ağlıyor musun?
Seni alakadar etmez.
Gerçekleri öğrendim. Annem her şeyi anlattı bana. Sana nasıl haksızlık ettiğimizi. Necmiye'nin yalanlarını. Selim denen o adi herifin çevirdiği dolapları. Her şeyi öğrendim. Çok ama çok üzgünüm Feride.
Orası da beni alakadar etmez.
Feride. Feridem. Bana bir fırsat ver. Düzeltmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Olanları sana unutturmak için. Tekrar eskisi gibi olabilmemiz için bir şans istiyorum.
Eskisi gibi olamayız. Öyle bir cennet yok artık Kamran. Kırılmış bir vazo düşün. Eskisi gibi olur mu? Ha? Dağılan parçalarını topladın. Bir araya getirdin, yapıştırdın diyelim. Tıpkı eskisi gibi görünüyor. İçine su koyabilir misin? Çiçek yetiştirebilir misin içinde bir daha? Ha? Yetiştiremezsin. Su sızar. Çiçekler heba olur, solar. Sen de teyzem de içimdeki çiçekleri böyle soldurdunuz Kamran. Eskisi gibi olmak mümkün değil artık.
Feride, bir yolu olmalı. Böyle bıçak gibi kestirip atamazsın. Kendimi sana affettirmenin bir yolu olmalı Feride.
Bu defa yok. Çünkü bazı yaraları ne kadar sararsan sar, iyileşmez. Hekim Bey.
Cumali Efendi burada, binsene.
Rıhtıma gideceğiz.
Feride ne işin var, nereye gidiyorsun?
Acele eder misiniz? Vapuru kaçıracağım.
Hayır. Pattis.
Yok Pattis. Kalmadı. Sayende, sayenizde.
Peki serçe parmağım diyeyim mi?
Deme Kamran. Hiçbir şey deme. Ne güzel. Geçmiş karşıma pattisim, serçe parmağım. Kamran beyefendinin sihirli sözcükleri değil mi? Nasılsa Feride bunları duyduğunda normale döner. Her şeyi unutur. Yok Kamran. Kusura bakma ama mevzu bu defa böyle bir sempatiden yoksun.
Haklısın Feride, biliyorum. Ben bir eşeğim. Fakat sen ne söylersen, ne istersen beni affetmen için yapmaya hazırım. Yeter ki beni içinden atma.
Ne istersen mi?
Ne istersen.
İtiraz etmeden, sorgusuz sualsiz.
İtiraz etmeden. Sorgusuz sualsiz.
Güzel. O halde git buradan Kamran.
Nasıl?
Duydun. Sen bana ne istediğimi sordun, ben de sana ne istediğimi söylüyorum. Buradan gitmeni istiyorum Kamran. Faytondan in ve git.
Gideyim mi?
Buyur.
İyi yolculuklar efendim.
Rahmetli annenin yüzüğüydü. On yedi yaşına geldiğinde baban geçiriverdiydi parmağına. Vermek için ben de aynı yaşa ermeni bekledim.
Çok zarifmiş. Çok güzelmiş.
Tıpkı benim güzel kızım gibi. Gerçi Kamran'la nişan yüzüğünüz olsun diye niyetlendiydim ama...
Ne münasebet teyze. O sıntırla hiç de bile. Hem ben okuyorum daha, çocuğum.
Bir şey olmaz. Niyet önemli. Ben o niyetle geçirdim yüzüğü parmağına.
Teyze.
Efendim hoş geldiniz.
Tekirdağ vapuru kaçta?
Şimdi kalkmak üzere.
Benim param yok ama
Paran yoksa başka kapıya.
bir lafımı bitirmeme izin verirseniz. Tekirdağ tek bilet.
Hakiki bu.
Vapuru kaçıracağım.
Tamam. Peki buyurun. İyi yolculuklar efendim.
Bu iskeleden vapur nereye? O yüzüğü nereden aldın?
Genç bir hanım bıraktı. Niye sordun?
Neden bıraktı? Nereye gitti?
Sana ne birader? Bilete mi geldin sorguya mı?
İkisine de.
Dur, tamam. Tekirdağ'a kestirdi biletini, Tekirdağ'a.
Tekirdağ bir bilet kes. Al. Al bunu da. Şu emanetimi de ver. Cumali.
Ama Gülbe Şeker sensin anne.
Ne? Ben sana bana rahatsızlık verme demedim mi?
Hayır. Sen bana faytondan in dedin. Ben de faytondan indim, vapura bindim.
Gerçi Kamran'la nişan yüzüğünüz olsun diye niyetlendiydim ama...
Ne münasebet teyze? O sıntırla hiç de bile. Hem ben okuyorum daha, çocuğum.
Bir şey olmaz. Niyet önemli. Ben o niyetle geçirdim yüzüğü parmağına.
Teyze.
Ha? İyi insan da lafının üstüne.
Anne bu gömlekler ütülenmemiş.
Aa ver paşam ver. Ben hemen ütületeyim. Getiririm iki dakikaya.
Hayrola?
Neye hayrola?
Ne saklıyorsun?
Hiç. Anneminmiş.
Hmm. Çok güzelmiş. Ver bakayım şu eline. O dolma parmakların olacak mı?
Ben denedim. Olmuyor.
Bir de ben deneyeyim.
Eskittin yüzüğü.
Duymuyor musun kapıyı?
Hayırlı günler Neriman Hanım. Daha önce tanışma şerefine nail olmadık ama birbirimizi iyi tanıyoruz.
Selim Bey.
Levent Efendi gönderdi beni.
Asılmadı mı o katil daha?
Yardımınıza ihtiyacım var. Necmiye salağa bir şeyler yumurtlamış. Nişanı attılar. Ama benim tek garantim o kız. Aşık, aptal. Ne söylersem yapabilecek kıvamda.
Çalıkuşu nikahlı karın değil mi? Niye uğraşıyorsun ki Necmiye'yle? Al çalıkuşunu, hakkı ne de olsa. Kendini de kurtar, beni de.
O da susup kaderine razı olacaktı. Olmaz öyle şey. Mahkemelik oluruz. İş deşelenir. Senin de foyan ortaya çıkar. O kız bizim tek kozumuz. Eğer Kamran'ı hala istiyorsan bana yardım etmek zorundasın.
Kamran!
Çık ulan dışarı! Defol!
Anlamadım ki, adam bir anda vurdu.
Allah Allah.
Abi iki çay. Eyvallah. Acıkmadın mı?
Acıkırsam kendim alabilirim.
Tabii ki alabilirsin. Ama kendimi alınca sensiz boğazımdan geçmeyecekti.
Peki. O halde bolca su al yanına.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.